Bugün Başkan burada kapsamında on beş günde bir ziyaretlerimiz böyle devam ediyor. Bugün de Osmangazi'deyiz. Öncelikle kaymakamımızı ziyaret ettik. Sonra sizi ziyaret ediyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte, heyetimizle birlikte Türkiye'nin beşinci ilçesi, aynı zamanda ürettiği değer açısından yine önlerde olan bir ilçe. Fakat sorunları olan bir ilçe. Hep beraber sizinle birlikte, meclislerimizle birlikte sorunları en aza indirmek için büyük bir mücadele göstereceğiz. Çünkü Osmangazi Bursa'nın merkezi olduğu için e, buradaki yapılaşmalar özellikle yaklaşık elli altmış yıllık yapılaşmalar var. Yani en eski yapılaşmaların olduğu bölgedeyiz. Özellikle e, Ankara yolu altı dediğimiz ya da İzmir yolu altı dediğimiz e, o bölgede kaçak yapılaşmanın da getirmiş olduğu negatif etkiler var. Bunlarla ilgili de yapmış olduğumuz çalışmalar var. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili ortaklaştıracağımız projelerle e, kısa zaman içerisinde önemli bölgeleri kentsel dönüşüm e, sisteminin içerisine sokup onların bir an önce değişmesini, dönüşmesini sağlamamız gerekiyor. Yani yaşanabilir bir Osmangazi'yi hep beraber inşa edeceğiz.
Gerçi Büyükşehir zaten Osmangazi'de ama Osmangazi'nin içerisinde e, ziyaret etmiş oldu. Çünkü merkez ilçe, dediğiniz gibi bir seferde de bitecek bir yer değil. Mahalle bazında da Türkiye'nin en büyüğü, yüz otuz altı mahalle olarak en büyük ilçesi. E, sorunları çok. Her şeyden önce bir deprem gerçeği var. Allah göstermesin, her an, her dakika, her saniye bu deprem olabilir. bin sekiz yüz elli beş depremi maalesef Bursa'yı mahvetmiş ve burası da ağırlıklı olarak ovaya kurulmuş, alüvyon toprağın olduğu, çarpık kentleşme, hızlı göçün ve kaçak yapılaşmanın çok yüksek olduğu bir bölge. Dolayısıyla biz de bu kentsel dönüşüm, kaçakla mücadele, tekrardan sağlıklı yapılan oluşmasıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Büyükşehir'le işbirliği bu anlamda çok değerli. Çünkü her birini ne bizim tek başımıza yapmamız mümkün, ne Büyükşehir'in tek başına yapması mümkün. Gerekirse bakanlığı da devreye sokarak ki bizim bir yerde başlıyoruz. yüzde kırk ikisi bakanlığın olduğu için işbirliğiyle yapmak zorundayız. Çünkü mesele burada vatandaşın depreme karşı dirençli kentlerde oturabilmesi, sağlıklı şekilde hayatını sürdürebilmesi. Burası kamunun bir kurumu olduğu için de biz her türlü işbirliğiyle bu süreçleri yönetmek istiyoruz. Tabii ki dediği gibi başkanım da çok sorunlar var. Ama inşallah hep birlikte bu sorunların üstesinden geleceğiz diyorum. Kendilerine, ekibine ziyaretlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Başkan Burada projesi Ünifök döneminde de bir popülerliği vardı, güzel bir karşılığı vardı.
Kadar birçok kişi de e, ziyaret etmek istedi, ziyaret edemedik.
En azından elini büyükşehir diyoruz.
Ama ben elini yumruklarım.
Gel toplu olarak da
Başkanım.